Mavi Perde'den herkese merhaba. Bugün sizlerle S P Y sıfır on beş otuz ikilik yuvarlak pimli boru sonu tıpa incelemesi yapacağız. Parçamızın kalınlığı otuz sekiz milimetre ve parçamızın yüksekliği otuz dokuz milimetredir. Parçamızın kurulumu gayet basittir. Bize gerekenler bir adet otuz ikilik boru ve tıpamıza uygun bir parça. Bu parçamızın kolu S P Y sıfır on bir. Bu şekilde parçamıza tıpanın yuvarlak kısmı gelecek şekilde bastırıyoruz ve ortasına doğru sürüklüyoruz ve parçamız oturdu. Bu kurulum bu kadar. Mavi Perde herkese iyi günler diler.